Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yumuşacık rulo pizza poğaça tarifimi paylaşacağım. Şimdi malzemelere geçebiliriz. Öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlayacağız. bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz, bir su bardağı sıvı yağımız, bir yemek kaşığı şekerimiz, bir paket kuru mayamız, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz. Hamurumuzun içi için yumurtanın beyazını ve üzeri için de yumurtanın sarısını kullanacağız. Aldığı kadar da un kullanacağız. Karıştırma kabımıza sütümüzü, suyumuzu, mayamızı ve ardından şekerimizi ekliyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz ve karıştırdıktan sonra on dakika mayalanması için bekliyoruz. Karışımımız görmüş olduğunuz gibi mayalanmış. Şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından yumurtanın beyazını ekliyorum. Tuzumu ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Azar azar unumu da ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma işlemimizi gerçekleştirdim. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken şimdi iç malzemelerimize geçebiliriz. bir kase rendelenmiş kaşarımız, bir kase doğranmış sucuğumuz, bir kase doğranmış yeşil biberimiz, bir kase doğranmış kapya biberimiz, bir kase doğranmış zeytinimiz ve biraz da kekiğimiz var. Hamurumuz güzelce mayalanmış. Havasını aldıktan sonra hamurumuzu tezgaha alıyoruz ve ardından iki eşit parçaya bölüyoruz. Bir parça hamurumu tezgaha aldıktan sonra kare olacak şekilde ellerimle açmaya başlıyorum. Ellerimize biraz sıvı yağından destek alarak hamurumuzu büyütmeye devam ediyoruz. Hamurumuzu iyice ellerimizle açtıktan sonra rendelemiş olduğumuz kaşarı ilave ediyoruz. Kaşarlarımızı da güzelce yaydırdıktan sonra biberlerimizi ekliyoruz.
Sucuklarımızı ekliyoruz ve ardından zeytinlerimizi eklemeye başlıyoruz. Zeytinlerimizi de koyduktan sonra üzerlerine biraz kekik ekliyoruz ve iç harcımız hazır. Şimdi hamurumuzu rulo olacak şekilde katlamaya başlıyoruz. Katlamış olduğumuz hamuru çok ince olmayacak şekilde dilimliyoruz. Dilimlemiş olduğum poğaçalarımı yağlı kağıt serdiğim tepsime dizdim. Vermiş olduğum ölçülerle iki tepsi poğaça elde ediyoruz. Şimdi poğaçalarımızın üzerlerine yumurta sarılarını sürüyoruz. Poğaçalarımızı yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk dakika pişiriyoruz. Yumuşacık rulo pizza poğaçalarımız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.